Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şişe dik durdurmaca oynayacağız. İlk kim başlayacak diye taş kağıt makas. İşte biter. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Dur böyle.
Taş kağıt makas.
1
Taş kağıt makas.
2 1
Taş kağıt makas.
2 2
Taş kağıt makas.
3 2 annem.
İlk sen.
1. Kaçta bitsin?
5 mi 6 mı?
7.
Tamam.
Şu an 1 0.
Olmadı. Olmadı.
2 0.
Allah. 10 yapsaydık ya.
3 0. 3 1.
S1. Bir kazan.
Ah ya.
Abba, abba, abba,
Abba.
Hadi.
Abba.
Abi.
Ya bir oldu.
5 1.
Abi.
10 olsun. 10 olsun.
Tamam,
Değiştiriyorum.
Abba,
Abi.
5 2.
Abba, abba, Kazanıyor.
6 2.
Abi.
Abba,
7 2.
Abi.
Uzatma var mı hocam?
Abba, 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 abba,
Varsa 20'ye uzatacağım.
Tamam, 20'de bitsin.
Abba, abba.
Kaçsın?
Abba
7 3.
Abi kazanacak.
8 3.
Abi kazanacak olmaz mı?
O. Umar, Umar.
Reklamlar.
Reklam.
8 4.
Abba, abba. Abba, abba,
Durduramıyoruz. Aha 8 5.
Abba, abba.
8 6.
Abi. Abi. Abi.
9 6.
Abi.
Abba.
Sayılmıyor. Bir daha.
Abba, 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 abba kazansın.
Abi kazanacak.
9 6.
Abba kazansın.
Yes.
9 7.
Abi. Abi kazanacak. Abi kazanacak.
Abba kazanacak.
9 8. 10'a 8.
Ya.
10 10'a 8.
Abi. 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 Abi.
11'e 8.
Çok hızlı attı.
12'ye 8.
Yes.
12'ye 9. 12'ye 10. Pardon.
Açsana.
13'e şimdi 13'e 9 da 13'e 10.
10.
Açsana
14'e 10. 15'e 10.
Ya.
Bir şey.
Aa, neden hızlı oluyor? Yes.
15'e 11.
15'e 11.
16'ya 11.
Yani bile 20.
17'ye 11. 18'e 11.
Relax. Yes.
18'e 12. 19'a 12.
Yenildim. Yes. Ya.
20'ye 12 yendim.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gel. Aferin.
Tebrikler.